Selam. Hoş geldiniz Gümüş Akor kanalına. Umarım çok iyisinizdir. Birazcık piyano derslerimize ara verdik. Bunun birçok sebebi var aslında. Ee, çok fazla talep olmadı, benim piyanom yoktu ve benzeri. Ve e, yaklaşık neredeyse dokuz ay önce piyano aldım. Ee, çok mutluyum bu durumdan. Yamaha markanın en uygun fiyatlı modeli şu an aklımda yok. Ee, yazarım modelini açıklamalar kısmına. Memnunum, e, tavsiye ederim. Ama tabii ki günümüz fiyatlarını e, artık güncel fiyatını internet sitesinden bulabilirsiniz. Biliyorsunuz ben e, piyano dersine başlarken elli tane piyano dersi yapacağım diye söz vermiştim ve piyano dersinde özellikle böyle güzel bir temel attığımızı düşünüyorum. Ama tabii ki daha böyle ileri seviyeye ilerlemek isterseniz özel dersleri tavsiye edeceğim. Online veya yüz yüze sizin tercihiniz ve sizin koşullarınıza bağlı. Bundan sonraki e, derslerimizdeki yaklaşık elli videoya şöyle bir on altı video falan kaldı. Yani bundan sonraki on altı tane videomuz sizin istekleriniz ve güncel e, şarkılar videosu olacak ve benim sevdiklerim olacak. Bugünkü e, şarkımız da e, çok uzaklarda, hani bizim caddelerde rüzgar diye bildiğimiz bir şarkı. Bunun piyanoyla nasıl çalındığını göstereceğim. Fakat şimdi e, bu uzun süreden sonra ilk video olduğu için birazcık uzun olacak girişim. E, internet sitesini söyleyeceğim. Hangi siteden aldığımı. kolay nota nokta com. Bilin bakalım notayı kim yazdı? <laughs> Musa Çetiner Hoca. Gerçekten e, yüz yüze tanımasam da, e, tanışmasak da nota yazımını, engin bilgilerini çok takdir ediyorum ve notaları da genel olarak kendi sitesinden alacağım. Sitesinin ve bu şarkının linkini, nota linkini açıklamalar bölümüne mutlaka ekleyeceğim. Aynı zamanda bu Kolay Nota'nın YouTube kanalı da var. Ona da bakın. Ben de e, o kanaldan çalışıyorum ve çok faydasını görüyorum. Hani gerçekten hiçbir piyano bilgisi olmadan sadece notaları bilerek Kolay Nota, Kolay Nota YouTube kanalından da istediğiniz parçaları çalabilirsiniz. Hiçbir şey engel olamaz diyorum ve girişimi bitirdikten sonra çok uzaklarda parçasının bir e, trafiğine bakacağız. Nerede tekrar ediyor? Zaten görüyorsunuz yan tarafta. Şimdi ilk satırımız devam ediyor. İkinci satırın sonunda bir iki nokta işareti gördünüz mü? Bence gördünüz. O ne demek biliyor musunuz? Parçanın en başına dönüyoruz. Yani ilk iki satır kendi arasında tekrar ediyor. Sonra bakın üçüncü satırın başında iki nokta var değil mi? O iki nokta tekrar işareti ama şöyle dördüncü satırın kaçıncı ölçüsü?
Dördüncü satırın üçüncü ölçüsünde bir dolap var. Birinci dolap. İşte dördüncü satırın üçüncü ölçüsüne geldikten sonra üçüncü satırın başına döneceksiniz. Yani onuncu ölçünün başına. Sonra onuncu ölçüden itibaren çalmaya başlayacaksınız, başlayacaksınız. Son satıra geldikten sonra ne yapacağız? Birinci dolabı atlayacağız ve ikinci dolabı çalacağız. Parçamız bitecek. O parçanın sonundaki kalın çizgi de parçanın bittiğini gösteriyor. Daha sonra isterseniz siz başa dönüp parçayı iki kere çalabilirsiniz. Çok da güzel olur. Parçamız romantik bir parça olduğu için orta hızla çalacağız. Artık hızınız size bağlı. Ben tabii ki hani eğitim amaçlı video çektiğim için bir tık daha yavaş yapacağım. Satır satır çalışacağız ve tabii ki birleştirmek sizlere kalacak. O zaman artık videomuza başlayalım. Merhaba tekrar. Çok uzaklarda ya da bilinen diğer ismiyle Caddelerde Rüzgar parçamızın ilk satırıyla başlıyoruz. Biliyorsunuz ben önce e, sağ eli tek başına, sonra sol eli tek başına, sonra ikisini birleştirme şeklinde çalışıyorum ve çalıştırıyorum. Bu yöntem bana en iyi gelen yöntemlerden biri. O yüzden şimdi öncelikle birinci satırımızın tek başına sağ eline bakacağız. Mi ikinci oktav mi ile başlıyor gördüğünüz gibi. Yani şu, şu birinci oktav mi, orta mi. Bundan sekiz ses yukarı çıkıyoruz. İkinci oktav mi. Zaten piyanonun tam ortasında oturduğumuzu düşünürsek elimizi şöyle uzattığımız zaman mi'yi görebiliriz. Kaç numaralı parmakla başlayacağız? üç. Yani orta parmağımızla. dört sayacağım ve önce söyleyerek sonra söylemeden sadece sağ eli çalıyorum. bir, iki, üç, dört. Mi, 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 fa, mi. Mi, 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 la, mi. Re, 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 mi, re. Re, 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 mi, re. Gördüğünüz gibi ikinci ölçüdeki la'yı beş numaralı parmakla aldım. Yani serçeyle. Hadi bakalım konuşmadan. üç, dört. Evet, sol eldeyiz tek başına. Şimdi ne diyor? La. Fa anahtarındaki la. Görüyorsunuz şu orta do, si, la. Buradaki tuşa basıyoruz ama baş parmak. Yani bir numaralı parmakla. Şimdi sadece sol eli çalıyorum. Zaten la ve re var sadece. Re'yi de ister beşte alın, ister dörtte alın. Sanırım ben beşte alacağım. bir, iki, üç, dört. La, iki, üç, dört. La, iki, üç, dört. Re, iki, üç, dört. Re, iki, üç, dört. Şimdi birleştiriyoruz. Parmaklarımızı yerleştirelim ve birleştirelim. Sağ el orta parmak yani üç numaralı parmak ikinci oktav mi'de. Sol el baş parmak yani bir numaralı parmak fa anahtarındaki la'da. bir, iki, üç, dört. Şimdi birinci ve üçüncü ölçüde aynı anda başladım sağ ve sol el fark ettiğiniz gibi. İkinci ve dördüncü ölçüde sağ elde yarım vuruşluk sus var ya, o yüzden önce sol el yapıp yarım vuruştan sonra sağ ele geçiyorum. Ona dikkat etmenizi rica ediyorum. O yüzden ilk satırı bir kez daha çalıyorum. bir, iki, üç, dört. Dedik ve kaldık. Şimdi ikinci satıra geçiyoruz ama ilk satırımızın en son kaldığı parmaklara bakalım. Sağ el iki numaralı parmak Re'de kalmıştı. Sol el bir numaralı parmak La'da kalmıştı. Şimdi önce sağ ele bakalım. Sağ elimiz şansımıza hiç bozulmuyor. Do ile başlıyor. İkinci oktav Do. Zaten bir numaralı parmakla çalınacak ve zaten bir numaralı parmağımız Do'nun üstünde. Hadi bakalım sağ el tek başına. üç, dört. Do, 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 re, do, es. Do, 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 re, do. Dikkat. Si, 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 do, si. Sus. Si, si, do, si, la. iki, üç, dört. O e, ikinci ölçünün sonundaki do'dan sonra üçüncü ölçüdeki si'ye nasıl geçtim fark ettiniz mi? Do, si, do, si. Şimdi ikinci satırı sağ el konuşmadan yapıyorum. Şu ikinci ölçünün sonu ve üçüncü ölçünün başlangıcına dikkat edin. üç, dört. Hop. dört vuruş. bir, iki, üç, dört. Hop kaldırdık. Şimdi sol el. Hatırlayalım söyle sol elde nerede kalmıştık? La birde, Re beşte. Sol el zaten yine bir numaralı Sol el zaten yine bir numaralı parmak La ile başlıyor. Şimdi sol el tek başına yapıyorum. Bir kere yapacağım. bir, iki, üç, dört. La, sol, fa, iki, üç, dört. Mi, iki, üç, dört.
Sol diyez iki, üç, dört, la, iki, mi, iki. Gördünüz mü? Parmak numaralarına dikkat edin. Şimdi birleştireceğim. La, sol birinci ölçü boyunca bu dört vuruşluk fa'lar, mi ve sol diyez her ölçüye ait kendi arasında. En sondaki la mi de en sondaki la notası boyunca çalınacak. bir, iki, üç, dört. Dikkat. bir, iki, bir, iki. Hop kaldırdık. Şimdi ilk iki satır kendi arasında tekrar edecektik. Buranın sonuna geldiğiniz zaman lütfen başa dönün diyorum ve ben üçüncü satıra başlıyorum. Nerede kalmıştık? Sağ el, la, sol el, la. İkisinin de bir numaralı parmağı la notasında. Şimdi sağ ele dikkat edin. Sol eli buraya alıyorum. İkinci oktav re ile başlayacak. O yüzden şöyle la'dayken işaret parmağımızı hop ikinci oktav re'ye alıyoruz. Tamam mı? Çünkü oradan ince la'ya geçiyoruz. Bunu ikiye almazsak, re notasını ikiye almazsak bu la'ya ulaşamayız. Şimdi ben la'dan üçüncü satıra bağlayacağım. Dört vuruşluk la'dan. bir, iki, üç, dört. Re, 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 la, mi. Re, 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 la, sol, fa. Mi, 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 fa, mi. Do, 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 re, do. Orada bir parmak atlaması yaptım. Gördüğünüz gibi yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi üçüncü satır konuşmadan. üç, dört. Hop uzatmıyoruz. Şimdi sol ele geçelim. Sol elde nerede kalmıştık? La, mi. Değil mi? İkinci satırın sonunda. Sonra üçüncü satırda re var. Bunu dört numaralı parmakla alabilirsiniz. üç, dört. Re, iki, üç, dört. Re, iki, üç, dört. La, iki, üç, dört. La, iki, üç, dört. Hadi birleştirelim. Bu Re'yi dörtle de alabilirsiniz, beşle de alabilirsiniz, tamam mı? Ama ben en son ikinci satırda mi'yi üçle almıştım ya. O yüzden dörtle geçmek bir tık daha kolay oluyor. Ama ayrı ayrı çalışınca tabii beş daha kolay. Ama ben dörtle alacağım. İkinci satırın sonundan bağlayacağım.
Hop, uzatmıyorum. Şimdi son satır sağ el tek başına. Bakın bir numaralı parmak do'da kaldı ya. Si'yi iki numaralı parmakla üstten alıyorum. üç, dört. Si, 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 mi. beş ile mi, re, do, si, do. üç, iki, üç, dört. Bu birinci dolaptı. Birinci dolaptan sonra üçüncü satırın başına dönüyorsunuz ama ben dördüncü satırı tekrar baştan çalacağım. Birinci dolabı atlayıp ikinci dolabı yapacağım. Nerede kalmıştık? Do, üç, dört. Si, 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 mi, iki, mi, re, do, si, la, iki, üç, dört. Zaten bir numaralı parmak la'nın üstünde. Çok uzadı. Bu arada la, bir numaralı parmak sol elde, üçüncü satırın sonunda böyle kalmıştık. Sonra mi diyor. Üç numaralı parmakla alabiliriz. Dörtle de alabiliriz. Siz bilirsiniz. üç, dört. Mi, iki, üç, dört. Sol diyez, iki, üç, dört. La, iki, mi, iki, la, iki, üç, dört. Kaldırdım. Sol diyezi hemen hatırlayın. Sol bu. La bu. İkisinin arasındaki siyah tuşumuz sol diyez. Hadi bakalım son satırı çalalım. Mi'yi üç ile alıyordum. Si'yi iki ile. Aynı anda çalacak. üç, dört. Si, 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 mi. Mi, re, do, si, do. iki, iki. Tekrar ediyorum. Si, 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 mi. İkinci dolabı yapacağım. Mi, re, do, si, la. İkisi de la ile bitiyor. Bu kadar. Biliyorsunuz birleştiremiyorum. Sizler birleştirebilirsiniz. Lütfen son satırın dolaplarını atlamayı unutmayın. Birinci dolaptan sonra üçüncü satırın başına, sonra üçüncü satırın başına gelince birinci dolabı atlayıp ikinci dolabı çalıyorsunuz. Bu kadar. Gönül isterdi hepsini çalayım. Evet, videomuz bu kadardı. Çok uzaklarda parçası bu şekilde çalışılıyor. Sizler birleştirebilirsiniz. Ve, ve sizlere en büyük tavsiyem Kolay Nota kanalına gidip bu şarkının videosunu dinleyin, izleyin. Notalar da e, gözünüzde canlansın. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşürüz. Benden popüler veya klasik piyano parçası isteklerinizi mutlaka yazın. Dediğim gibi e, piyano videolarını elliye tamamlayacağım ve bitireceğim. Bu şekilde niyetle başlamıştım çünkü. O zaman tekrar teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.